Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maç oynuyoruz. Ben devamını başka bir videoda göstereceğim. Uf, adamlar yerli yerli. Neden bu tekli de lan? Alev izleyici benden uzak dur. Benden uzak dur alevci izleyici bak. Alev izleyici alınca ne oluyor bak. Sesi gördün mü? Gelme. Lan A V M'yi bıraktım yanlışlıkla. Alev izleyici git. Alevini. Uy. Olur mu? Maxlation, Maxlation. Ben şöyle birazcık yaklaşayım. Oyunda on yedi kişi kaldı. Oh, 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 oh. Oh. Hayvan. Bu nereden sıkıyor lan? Ben de Asus'ta sıkasıyorum. Hiçbir fikrim yok nereden sıktığında. Sıkıyor buradan adam geçiyor. Hiç kimse beni görmüyor.
Hayvanın mermisi bitmiyor. Eşeğin mermisi bitmiyor.